Olay 13 Mart akşam saatlerinde Karabağlar ilçesi Ali Fuat Cebesoy mahallesinde meydana geldi. Davut Yiğitsoy'un dini nikahla birlikte yaşadığı Seher Genç'i tabancayla yaralayıp aynı silahla annesi Aysel Genç'i de öldürdüğü anların güvenlik kamerası görüntüsü ortaya çıktı. Yiğitsoy'un Seher Genç'e peş peşe ateş ettiği, ardından anne kızın birbirine sarıldığı, ikinci kez yakın mesafeden ateş etmek istediğinde tabancasının tutukluk yaptığı, üçüncü denemede ise Aysel Genç'i başından vurup otomobiline binerek uzaklaştığı ortaya çıktı. Polis tarafından yakalanan Davut Yiğitsoy tutuklandı. Yiğitsoy hakkında İzmir 15. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Kadına karşı canavarca hisle öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis, öldürmeye teşebbüs suçundan 9 yıldan 15 yıla kadar hapis, uyuşturucu ve uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan 15 yıldan az olmamak üzere hapis, eziyet suçundan 2 yıldan 5 yıla kadar hapis ve ruhsatsız silah bulundurma suçundan 1 yıldan 2 yıla kadar hapis cezası istendi.